Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Camia T V izleyenleri, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Yine inşallah hocamızla muhtelif konulara değindiğimiz, özellikle Ramazan-ı Şerif'te sıkça sorulan soruları işlediğimiz Ramazan İlmihali programıyla inşallah yine beraberiz. Allah'ın izniyle hocama yine e, zekat konusundan devam edeceğimiz e, soruları yönelteceğim. En son programda hocam Masarifu Zekat'ı yine işliyorduk. Son üç bölüm kalmıştı. E, Herhalde vel garimine aleyha
Evet.
vel garimine yani borçlu konusunu işliyorduk inşallah.
Evet.
Hocam buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ma ba'd. İfade buyurduğunuz gibi masarif-ı zekat dediğimiz ve Tevbe suresi altmışıncı ayette e, sayılan o sekiz gruptan birisi de e, Cenab-ı Hakk'ın vel gârimîne buyurduğu borçlular. Borçlu olan insanlara da zekattan pay verilir. Borçlu olanlar ya zati olarak kendi ihtiyaçlarından dolayı borçlu olan insanlardır. Bazen de bazı insanlar e, kamu hukuku yönü itibariyle borçlanmış hale gelebilirler. Kendi zati ihtiyacı sebebiyle borçlanmış olanlar, yani bir şekilde darlığa düşmüş, e, altından kalkamayacak ağır borçlarla sıkıntıya uğramış bir Müslümansa ona zekattan pay verilebilir.
Evet.
Tabii borçlanma yönü, borçlanma yönü meşru ölçüler içerisinde olmalıdır. Yani helal çizgiler içerisinde olmalıdır. Geçenlerde bir tanesi aramış, diyor ki, hocam diyor bizim bir tanıdığımız var, iyi, tanıdığımız diyor borçlanmış diyor. Dedim neye borçlanmış? Diyor ki kumar oynamış diyor hocam diyor. Kumarda diyor kaybetmiş diyor. Kaybedince de diyor karşıdaki insanlar bunu zorluyorlar şu anda diyor.
Onlar tırnak içerisinde kumar borcu namus borcu derler, biliyor musun? Öyle nasıl namus onu ben anlamıyorum da. Kumar alacağı yüzünden diyor çok sıkıntı çekiyor diyor. Biz diyor zekatımızı versek de bu da e, sen söyle kumar borcunu ödeyiverse olur mu diyor.
Bu zulden kurtulsa yani.
He. Şimdi dolayısıyla borçlu olan insanın meşru ölçüler içinde borçlu olması lazım. Adam alıyordu, satıyordu, tüccardı mesela diyelim ki. Fakat piyasa yaver gitmedi. Verdiğini geriye alamadı. Vereceği vardı, onları veremedi. Ve borçlu duruma düştü. Bu tip adamlar, bu tip insanlar varsa bunlara zekattan pay verilir. Yoksa adamın faiz borcunu ödeyeyim, kumar borcunu ödeyeyim derseniz bu olmaz.
Evet. Zekat yerini bulmaz.
Yani zekat yine bulunmaz.
Subhanallah, evet.
Günah olan bir yere, haram olan bir yere sarf edeceksiniz. Evet, o da borçludur ama yani negatif manada borçludur. Haram olan bir şeyi yaparken borçlanmıştır. E, olmaz ki öyle bir şey. Yani kumar oynayan adamın cesaretini artırırsınız. Nasıl olsa birileri gene bana yardım eder gibi düşünür, kaldığı yerden devam eder. Bir bu. İkincisi de toplumun maslahat ve menfaatına uygun hareket edilmesi noktasında adam borçlanmış olabilir. Mesela nasıl? Birinin kefaletini üzerine almıştır mesela.
Evet.
Kefaletini üzerine almıştır. Falan adamla falan adam alışveriş yaparken bunu da kefil vermişlerdir. Bu da o kefalete razı olmuştur.
Yani bu bunu öder, ben kefilim demiş.
He, ben kefilim demiştir. Ama ödenmemiştir bir şekilde. Şimdi alacaklı olan şahıs döndü, dolaştı, geldi kefile. Demişler ki kefilin ya saçından ya sakalından demişler. Yani saçından sakalından tutacağın alacağın demişler. Kefilin de onu ödemesi lazım.
Evet.
Yine bu kefalet işi de meşru ölçüler içerisinde olması gerekir. Böyle durumdaki bir insan gidip e, zekat kurumundan, zekat müessesesinden e, ben böyle böyle bir işe girmiştim, kefil olmuştum. İnsanlar mağdur oldu. Mağduriyetini giderme noktasında benim de gücüm yetmiyor buna. Zekattan bana pay verebilir misiniz?
diye isteyebilir.
Evet.
Zekattan da böyle insanlara tabii durumu iyice vesikalandırdıktan sonra, delillendirdikten sonra e, zekattan pay verilebilir. Şimdi bu meşru ölçüler içerisinde çalışan mesela firma sahipleri, adam işi yaver gitmeyi verdi dediğimiz gibi, işi yatırıma dönüştürdü, yatırıma dönüştürdü, aldı, aldı koydu, aldı koydu, ödeyemiyor. Ödemek de istiyor.
Evet.
Altından kalkamıyor. Böyle bir adamın rahata erdirilmesi için zekattan pay verilmesi lazım.
Evet.
Onun için demiş, denilmiştir ki İslam'da, öteden beri fakir olan insana mı yardım önce verilmeli? Yoksa hal durumu vakti müsaitken fakirliğe düşmüş olan insana mı yardım edilmeli evvela?
Evet.
Denilmiştir ki daha önceleri mali durumu iyi olduğu halde sonradan fakir düşmüş olan insanlara öncelik verilmelidir demişler. Bu konuda da böyle.
Hikmet hocam.
Ya hikmeti şimdi ötekisi yoksulluk hayatına zaten alışmış bir vaziyette.
Hmm, evet.
Onun sıkıntılarını biliyor ama belki insan ruhen, manen büyük çöküntülere uğrayabilir. Nitekim yani böyle mali imkanlarını elinden kaybeden insanların intihar ettiği her gün yaşadığımız vakalardan, olaylardan. Bunu engelleme noktasında böyle bir tavsiye edilmiş.
Allah kolaylık versin. Evet.
Borçlular da dediğimiz gibi, yani tek cümleyle ifade edecek olursak, meşru ölçülerinde gerek zatı için gerekse kamu e, maslahatından dolayı borçlu olmuş bir insana da e, zekattan bir pay verilebilir.
Evet.
Diğer bir madde yine ayeti kerimede devam eden ve fî sebilillah, Allah yolunda gayret edenlere de zekattan pay verilir. Bu sebilillah maddesi altında İslam alimleri birçok şey düşünmüşler. Mesela bir kısmı demiş ki fi sebilillah'tan maksat gazilerdir denilmiş. Savaş yapan askerler içerisinde işte oku, yayı, kılıcı, bilmem zırhı, atı, bineği olmayan insanlardır. Onlara zekattan pay verilir demişler.
Evet.
İlk dönem İslam alimlerinin büyük bir kısmı bu görüştedirler. Mesela Ebu Hanife Hazretleri bu, İmam Ebu Yusuf Hazretleri bu görüştedirler.
İmam Malik mesela yine bu görüştedirler. İmam Şafii, yani dört büyük mezhep imamı. E, demek ki o dönemdeki fi sebilillah e, kaleminde öne çıkan durum buymuş ki hepsi bu gazilerdir bunlar. Savaşa çıkacak erlerdir, askerlerdir. Onların yol harçlıklarıdır, bilmem silahlarıdır, atlarıdır vesaire.
Evet.
Buralara zekat verir demişler. İslam alimlerinin bir kısmı demişler ki fi sebilillah'tan maksat hac için yola çıkmış olan hac yolcuları. Yolda bir şekilde yardıma ihtiyaç hissettikleri noktalarda ki e, kadınların ve yaşlıların cihadı demiş Peygamberimiz, hacdır, umredir.
Evet.
Dolayısıyla bu da sebilillah manasındadır, Allah yolunda. E, kapsamı içerisine girer. E, hacca giden hacılar, hac yolundaki olan insanlar da bunlar da e, sen söyle zekattan pay alabilir demişler. Diğer bir görüş, işte bu gruptakiler bil fiil e, cihad eden insanlardır demişler.
Evet.
Bir fiil cihad eden demişler. Diğer bir kısım İslam alimleri ise en geniş manada Allah yolunda dediğiniz zaman aklınıza ne geliyorsa bunların hepsinde gayret eden insanlara zekattan pay verilir demişler.
Evet.
Aklınıza ne geliyorsa. İşte bu noktada e, mesela Bedaiü Senai'de Hanefilerin en önemli kitaplarından biri İmam Kasani'nin, orada her türlü Allah'a yaklaştıracak, her türlü hayır kapısında gayret eden insanlara zekattan pay verilir demişler.
İmam Kasani Hazretleri miydi? Evet.
Tabii bu durumu çok ileri seviyede e, ileri götüren İslam alimleri de olmuş. Mesela bugünkü geldiğimiz noktada e, ilim talep eden öğrenciler, ilim yolunda gayret eden öğrenciler, kültürel çalışmalar, işte dini hizmet veren kurumları ayakta tutmaya çalışan insanlar, camilerdeki eğitim merkezlerindeki eğitim veren insanlar,
Evet.
eğitim alan insanlar mesela. Bunlar da e, sebilillah maddesinin altına girer demişler.
Yani geniş kapsam içerisinde. Yine sebilillah manasında genişçe düşündüğümüz için mesela kültürel manadaki yapılan çalışmalara yapılacak harcamalar, kitaplar bastırılması mesela, dergilerin çıkarılması, konferansların tertip edilmesi, araştırma merkezlerinin kurulması, enstitülerin kurulması mesela, bu manada yapılacak çalışmalar demişler.
Bir misal verebilir miyiz hocam?
Ee, din alimleri, din bilginleri yetiştirilmesi, imamlar, işte hocalar, müftüler, vaizler, dersiyamlar yetiştirilmesi bu manada e, kendilerine zekat verilebilecek kısımlardandır.
Evet.
O da fi sebilillah maddesinden verilecek kısımlardandır demişler. Şimdi böyle bakıldığı zaman bu madde hakikaten çok geniş e, bir alanı kaplamakta.
Evet.
Yani hangi noktada Allah'ın dinini ayakta tutacak ve insanları Allah'a yaklaştıracak hayırlı bir çalışma varsa orada zekattan bir pay ayrılmak suretiyle o faaliyetler güçlendirilebilir, o faaliyetler devam ettirilebilir. Bu da zekattan sübvanse edilebilir. Zekattan verilecek desteklemekle bunlar ayakta tutulabilir. Ee, biraz önce ifade ettiğimiz gibi Kasani'nin o e, ibaresi çok önemli bir ibare.
Evet.
Orada öyle diyor. Bu sınıf Allah'a yaklaştıran her şeydir. Eğer ihtiyaç hasıl olursa bu manaya Allah'a itaat konusu ve Allah'ı razı edecek her türlü güzel çalışma zekattan sübvanse edilebilecek kalemlerdendir demiş.
Evet.
Dolayısıyla yani e, bugün özellikle bizim Avrupa'daki Müslümanlardan durumunda olduğu gibi arkamızda çok güçlü devletleri yok.
Evet.
Çok güçlü finans kurumları yok. Biz Müslümanlar olarak ancak işte mali noktada bizim elimizi ayağımızı yani İslam'ı yaşatma, yayma, onu geliştirme, onu güçlendirme manasında zekat gibi bir kurumumuz var. Bu kurumun Sebilillah maddesinden hareketle desteklenmesi, zekat fonundan desteklenmesi kaçınılmaz bir hadise. Dolayısıyla yani bu kalemi iyi çalıştırmak lazım. Bu kalemden insanlara destek vermek lazım. Bu manada kültürel e, çalışmaları desteklemek lazım. E, Bu konuyu anlatırken özellikle çağımızda en önemli fıkıh otoritelerimizden birisi biliyorsunuz. Yusuf el-Kardavi hocamız, Allah uzun ömürler versin.
Amin.
O diyor ki Allah yolunda itibar edilecek en itibarlı cihat, İslam'ın bütün hükümlerinin inanç, ibadet, ahlak, hukuk, sosyal konular tatbik edileceği İslam bir hayatın sağlanma bir şekilde yeniden kurulmasına ciddi olarak çalışmak gerekir. Bunu da diyor bu kalemden yapmak mümkündür. Fî sebilillah maddesinden yapmak mümkündür. Bunun için de insanları İslam'ın esaslarına davet etmek için bir propaganda merkezi kurmak. Kültürel dedin ya.
Evet.
Müslümanlığı bütün ülkelerde Müslüman olmayanlara duyurmak. Yine zekattan harcanabilir. İslam memleketleri içinde Müslümanları birleştirip gençleri kucaklayarak onları İslami yöne yöneltmek ve o yönde sebat ettirmek için maddi destek bu kalemden verilebilir. Yıkıcı neşriyata karşılık öz İslami neşriyat merkezleri kurulabilir. İslam'ın cevherini hurafelerden arınmış olarak belirtilen temel kitaplar bastırılabilir, yazdırılabilir. İslam dinine hizmeti gaye edinmiş bazı kuvvetli ve emniyetli kişileri bu hizmetlere yönlendirilebilir.
Evet.
Bunların hepsi zekat kaleminden olabilir diyor. Şimdi bu kadar geniş bir alanı kapsayan zekat ibadetinin harcama noktasında, yani Müslümanlar hakikaten aklı başında bir zekat verecek olsalar, öyle zannediyorum ki toplum içerisinde birçok problemi biz zekat fonuyla çözebiliriz.
Evet.
Tabii bu manada söylenecek daha birçok şey var ama e, bu maddede bununla yetinelim. Sonuncu olarak da İbn-i Sebil, yolda kalmış olan insanlara, yolculara da verilir.
İnşallah.
Adam kendi ülkesinde zengindir, malı vardır, mülkü vardır ama gurbette olması, seferde olması, bir şekilde elindeki malı mülkü elinden çıkmış adamın, zay olmuşsa ve yolda kalmışsa bir insan, ona da zekattan pay verilir.
Evet.
Ben yolda kaldım, İşte yolcuydum. Evet, kendi ülkemde, memleketimde zenginim, durumum da iyi ama e, ne yapayım, bugün böyle oldu deyip zekattan pay alma noktasında ona da bir pay verilebilir.
Yani tekrar ifade edecek olursak, zekat müessesesi hakikaten çok güzel bir şekilde çalıştırılırsa, e, Müslümanların büyük sosyal problemleri ortadan kalkabilir. Eğitim problemleri ortadan kalkabilir. Dini müesseselerin ayakta durabilme imkanı hasıl olabilir. Ee, birçok gayri meşru yola girmeden, sıkıntılı yollara girmeden Müslümanlar meşru ölçüler içerisinde varlıklarını devam ettirebilir.
Öyle.
Tabii yani zekat deyince kırkta bir diye düşünüyor vatandaş. Siz onu kırk milyonda bir milyon olarak düşünün bakalım. kırk milyarda bir milyar olarak düşünün bakalım.
Evet.
İsterseniz konuyu bir e, küçük hatırayla e, noktalayalım istiyorum.
İnşallah hocam.
E, özel Arapça ders aldığımız hocamızın ifadesi, anlattığı bir olay. O diyor işte ellili yıllar, yıllardaydı. İstanbul'da bir banka müdürüne uğradım. Vardım orada işte Anadolu tabiriyle kelli felli bir adam oturuyor. E, tanıştırdı bizi müdür. Dedi ki bu işte ülkemizin en büyük zenginlerinden falancadır. İş adamlarından falancadır.
Evet.
Bu da işte hocamız falancadır dedi, tanıttı. Bir iki sohbet ettik diyor. Arkasından bu işte iş adamı ayağa kalkar gibi hareket etti, şöyle durdu. Dedi ki Hoca efendi siz zekat zekat dersiniz. Zekat zekat dersiniz. Ama siz zekat dediğiniz o rakamları hiç düşündünüz mü? kırkta birden yüzde iki buçuktan benim bu seneki ödemem gerekli olan zekat miktarı iki buçuk milyon T L'dir dedi.
Evet.
ellili yıllar. Yani Türkiye'de taş çatlasa üç tane beş tane ancak çıkar milyoner. Milyarder şurada dursun. Milyoner ancak o kadar çıkar.
Zekatı iki buçuk milyon.
Ödemem gerekli olan zekat iki buçuk milyon dedi diyor.
Yani yüz milyon.
Sen bu kadar parayı dedi diyor hiç bir arada buldun mu dedi diyor. Gördün mü dedi diyor. Rahmetlik derdi ki canım sıkıldı derdi ya. O bir zaman kendi işte yaşadığı mıntıkadan bir başka bir yere göçüp giderken fakir olarak göçmüş gitmiş. Adana'ya göçmüş. Adana'da çırçır fabrikasına girmiş. Sırtında balyalarla yük taşırmış. Sırtında bir kendir, o kendire balyalara takıyor, taşıyor.
Evet.
Hamallık yaparmış.
Ona o günleri hatırlattım diyor. Canım sıkıldı diyor. Dedim ki ne diyor? O servetin içinde senin neyin var dedim diyor ya. Senin o servetin içinde iki buçuk metrelik kendilin var dedim diyor. O kendili al, o ipi al çık dedim diyor. Onun gerisini hepsini sana Allah verdi dedim diyor.
Evet.
Sen kim oluyorsun da şimdi sen bana iki buçuk milyonun hesabını soruyorsun. Evet ben iki buçuk milyonu görmedim ama iki buçuk milyonun hesabını sana ben böyle veririm dedim diyor. Kulağının arkasına kadar kızardı. Ondan sonra çıktı o da gitti diyor.
Ya. Subhanallah.
Adamın ellerde yüz milyonluk zekatı hemen içinden çıkacak malı var. Sermayesi şunu bunu bir tarafa bırak artık. O sene ödemesi lazım gelen miktar iki buçuk milyon T L. Yani siz şimdi bunu her sene tekrar ettiğini bir düşünün yani. Şu anda ülkemiz mesela Türkiye insanı, Avrupa'daki Müslümanlar zenginler şu anda.
Evet.
Zenginiz yani şu anda.
Elhamdülillah.
Gerçek manada yüzde iki buçuktan kırkta birden zekatımızı verecek olsak, nitekim veren kardeşlerimiz var. Ee, zekat çalışmalarımızı zekatlarıyla güçlendiren kardeşlerimiz var. Yani on bin euro, yirmi bin euro, elli bin euro, bazen yüz bin euro zekat veren kardeşlerimiz var. Allah daha çok versin onlara.
Amin.
Ama e, layıkı veçhiyle Müslümanlar zekat müessesesini yürütme noktasında eksik ve noksanlar maalesef.
Evet.
Evet hocam.
Hocam e, bu noktada aklıma şu geldi. Yani işin ehemmiyetini belki tam kavrayamamış olabiliriz hani Müslümanlar genel olarak. Halbuki Allah'ın en hoşnut olduğu ibadetler farz olan ibadetlerdir. Biz misal sadaka, sadakanın ehemmiyeti, faziletinden bahsediyoruz ama bütün sadakalardan Allah katında daha sevimli olan zekat var.
Elbette ki yani.
Hani farz olan ibadet hepsinden daha e, Allah katında daha sevimli, daha sevap.
Evet. Evet. Evet, evet.
Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed olarak e, bu zekat meselesini iyi kavrayabilmek nasip ve de müyesser eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Hocam Allah razı olsun. Çok e, müstefid olduk.
Sizden de inşallah.
Allah inşallah ümmeti Muhammed'e kolaylıklar nasip eylesin. Evet değerli Camia T V izleyenleri, bir Ramazan İlmihali programında sonuna geldik. İnşallah yarınki programda tekrar bir araya gelmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.